Günaydın arkadaşlar. Bugün pazartesi sabahı evimden çıktım. Arabama biniyorum şimdi. Oh. Hava 3 derece. Buz. Gerçekten buz gibi. Yılbaşı yaklaştıkça hava böyle daha da soğumaya başladı. Şimdi tırın başına gideceğim. Tırımı ısıtıp garaja geçerim herhalde. Arkadaşlar, güne başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi arabanın aküsü bitmişti. Onu yaptım. Arkadaşım var Mikail Yeşilyurt. Bizim garajda çalışan. Bizim burada oturuyor. Çocuk Allah razı olsun geldi. Takviye kablosu vardı bende. Vallahi tırı araba kablosuyla şarj ettik vallahi. Yani takar takmaz marşa bastım, çalıştı. 19 voltlara düşmüştü akü. Çalışmadı yani. Şeyden dolayı mı, dolaptan dolayı mı çözemedim. Neyse. Şimdilik bir sıkıntı yok dostlarım. Şimdi bana işimi atacaklar. Bakalım bugün nereye gideceğiz. Bakalım. Dostlar şimdi garaja geldim. Ferhatpaşa'dayım. Şu rampayı lastikleri parçalamadan yavaş yavaş çıkalım ki. Aceleye gerek yok. Arabanın motoru kocaman, büyük, motor güçlü. Gaza bastı mı patiye sarıyor. Lastik parçalıyor. Gerek yok. Arka lastiklerimiz zaten kaplama. Buradan sal kasa alacağım. Arkaya sal kasa takıyoruz ya böyle uzunlamasını. Onun üstüne de limanda konteyner koyuyorlar. İşte onunla biz sal kasa diyoruz. Ondan takıp limana gideceğim. Orada konteyner alıp, pardon, konteyner joba. Bir konteyner var tamamen etraf teneke gibi olan. Bir de üstü yanları açılan konteynerlar var. Bir de dorseler var. Tamamen dorse altına girip giriyorsun. Yani sal kasayla alınan bir şey değil. Tamamen tek bir parça. Ama bu sal iki parça. Salı takıyorum, konteyner koyuyorlar üstüne. Bir de dorse var. Sadece tek parça. Şu önümdeki tır da mesela dorse.
Arkadaşlar hava burada şu an 6 derece. Aşağıda da çimlerin böyle buzlandığını gördüm. Bugün pazartesiye kendime gelemedim, hala açılamadım. Yandım ben sana, ona. Arkadaşlar bazen mesela haftada pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma video çekiyorum her gün ama mesela perşembe garajda geçiyor bütün günüm. Video çekmiyorum bazen. Bazen çekesim gelmiyor, çekmiyorum. Yani biraz da böyle bazen moralim düşük oluyor, yüksek oluyor falan. Çekmediğim zamanlar oluyor. Ama her hafta çektim yani. Düzenli her hafta çekiyorum. 216 mı 217 mi? O kadar videom var şu an benim YouTube'da. Kızıltanlar da bizim kiralık arabalar. Yandım ben sana. Garajımız tamamen asfalt yapıldı dostlarım. Şimdi girelim bakalım, görelim nasıl olmuş. Bir sabah hazırdı. Bir pazar sabahıydı. Ankara kar altında. Şehrin acısıydı. Yaz güneşi yanıma.
Paramparça oldu benim. Kalemim düştü kara. Zalimler pusudaydı. Bedeni paramparça. Ucuz can pazarıydı. Yaşadım ölümüne. Uğurlar olsun, uğurlar olsun. Ne güzel olmuş ya garaj. Mükemmel olmuş. Süper. Oha, başladık. Ulan ne kadar esnedim ya. Günaydın abi. Nasılsın? Nasıl gidiyor Pendik'e liman? Liman mı?
Yok ya şey, Türkiye oynaya.
He valla. İyi, kolay gelsin. Uğurlar. Kolay gelsin. Arkadaşlar garajımız çok güzel olmuş. Buralar çok kötüydü ya. Araba var ya böyle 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 gidiyorduk yemin ederim. Uğurlar olsun, uğurlar olsun. Mükemmel. Aa, burası kalmış. Burayı yapmamışlar da. Burası yapılıyor şimdi. Böyle bir yerde dur. Küfürü kesin kesmem lazım. <laughs> Kapatıyorum arkadaşlar. Dostlarım şansa Yusuf abiyle denk geldik. Yusuf abiyle sal kasa taktık. Şimdi garajdan çıkacağız.
Efendim abi. Boş ver, boş ver. Sen çektiklerini silmediysen sıkıntı yok. Çektiklerini silmediysen sıkıntı yok. Ben onları ayarlarım. Tamam geliyorum ben, arkandayım. Çıktım ben. Geliyorum, geliyorum, çık. Tamam, tamam. Hadi görüşürüz. Tamam, hadi görüşürüz. Dostlar şimdi Yusuf abiyle peş peşe limana gireceğiz birazdan. Limana giriş yapacağız. Limana girip konteynerlarımızı alıp ondan sonra ben Duraylar diye bir antrafo var, oraya geçeceğim. Abi başka bir yere geçecek. O şekilde ilerliyoruz. Teşekkür ettik. Dörtlülerimizi yaparak. Yemin ederim ben aslında ben de seni seviyorum aşkınla. Sorsana. Güzel güneş var, yakıyor bizi ya. Kaç derece hava? 10. Sabah 3 dereceydi. Buzlanma riski vardı. Yemin ederim ben aslında aklında. Kaçakçıdır bunlar. Malları burada indiriyorlar, çıkarıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Of, adam nereye gelmiş be. Harbi problem, yemin ediyorum. Adamın girdiği yere bakar mısın? Adam buraya mal getirmiş tabii ki. Sıkıntı. Çantamı alayım da çanta arkada ya. Kimliğimi vereceğim. Girişlerde kimlik veriyoruz arkadaşlar. Bozbola. Devam et. Yapıştır ki.
Yemin edemem ki aslında ben de seni seviyorum ya da. La la ra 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 aslında na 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 na. Lastiği de takmayalım da olur. Transport. Sıyırma geçtik ya. Lastiklere bir şey yapmadan. Hop. Ah. Kimliğim nerede la? Burada. 5. ayda almışım 2023'ün tır ehliyetini. Arkadaşlar şimdi kantar sırasındayız. Kantara girdikten sonra konteynerimizi alacağız. Ondan sonra da tekrar kantara gireceğiz. Ondan sonra arabamızı park edip evrak kantar fişimizi gümrüğe vereceğiz. O evrak işlemimizi başlatacak. Öğleden sonra 1-2 gibi de çıkarız buradan. Saat şu an 11.30. Ondan sonra çıkacağız.
Dostlar, şimdi konteynerimi almak için geldim buraya. Beni çağırdılar. Plakam okundu. Şimdi konteynerimi almaya geldim. Gördüğünüz gibi koydu şu an konteynerimi arkadaşlar. Şimdi kantara gireceğim, ondan sonra park edeceğim. Konteynerin kilitlerini kilitleyeceğim. Sonra evraklarımı vereceğim dostlarım.
Şimdi kantar sırasına gideceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Yusuf abi beni bekliyor şu an. Park edeceğim şimdi. Geri geri. Jetler baba.
Bu aşağılarda bir tane yer görünüyor galiba ama arabalar var ya, onlardan yanaşamaz.
Sol.
İki tane yer var. Bir tane şurada var, bir tane de burada var. Buradakine girersen ver kafayı aşağı bu tarafa doğru gel böyle.
Dur.
Haydi adama bak be. <laughs> Tamam tamam gel. Çok gitme gel. Götü bana doğru yavaştan at gel. Tam öyle yavaş yavaş geliyor. Gir altına, gir altına. Ha gel öyle. Tam gir biraz at böyle yavaştan. Aynen öyle yavaş yavaş öyle gel. Gir altına yavaştan, gir altına yavaştan. Aynen aynen gir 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 gir. Gir altına, gir altına. Sol tarafına kontrol et. Gel gir altına.
Al.
Tekrar makasla şimdi yine. Makasla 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 makasla. Makasla makasla. Aynen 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 aynen. Aynen öyle aynen öyle aynen öyle. Gir altına yavaştan. Gel. Gel. At aynen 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 aynen. O adam makine ya. Gel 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 gir altına. Gir altına. Gel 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 gel. Amına koydun ortalığını. Al silendirleri.
Dostlar, dostlar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi ve yorum yazmayı eksik etmeyin arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Limandan daha yeni çıktım. 10.30'da girdiğimiz limana, 11'de girdiğimiz limana 4.30'da çıkıyoruz. Bugün bayağı geç çıktık. Evraksal olaylardan dolayı. Şu an bizim Ferhat Paşa Çoban Tur'un arka taraflarında Duraylar Antrepo var. Oraya geçeceğim.
Ya şu tüpü açın arkadaşlar artık ya. Sıkıldık ya. Bu tüpün içinde egzoz dumanları olduğu için camı kapatıyorum buraya girdiğimde. Kötü yani, pis bir koku giriyor içeri. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. Bakalım. Durmak yok. Arkadaşlar garaja geldim. Dorseyi buraya kestik. Evrakları Duraylar Antrepo'ya verdik. Onlar çağırdığında zaten bizim arka tarafımızda. Buraya takar arkadaşlar. Boşaltır. Oraya gittik. Şimdi garajdayım dostlar. Arkadaşlar eve geldim. Garajdan eve döndüm. Bugünü böyle bitirdik. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yorum yazmayı eksik etmeyin. Şimdi eve yürüyeceğim birazdan. Çok şükür bugün de böyle bitirdik arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.